Hafta içerisinde belli bir gün değil yani haftaya yayılan birçok günler boyunca ve neredeyse bütün haber mecralarında gördüğünüz bir TikTok şeyhi zuhur etti. Yani böyle sakallı, sarıklı, cübbeli falan görüntü itibarıyla son derece kallavi bir şeyh. Ama şeyhim benim özel tayyarelerde, Rolls Royce'larda selfie'siyle elinde cep telefonu. İşte onu çekiyor, anlatıyor, diyor ki böyle olmak lazım. Evet, doğru. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da gerçekten özel tayyaresi vardı, Rolls Royce'u vardı. Yani lüksün üstünde bir hayat standardı sürdürüyordu. Bu mübarek zat da, yani tırnak içinde yanında ünlem işaretli bu mübarek zat da tabi Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetinin, siretinin her şeyiyle dört dörtlük takipçisi, taklitçisi olduğu için o da öyle devam ediyor. Şimdi yani bir süre sıkıştığı için iki hukuki sonuç doğuracak laflar etmekten kendimi çok zorlayarak tuttuğum için yani başka türlü konuşacağım da bak bunu Kılıçlar için demem. Neden? Ya bu herif zaten CHP Genel Başkanı. Bu anlamda kendi içinde tutarlı. Şimdi Kılıçlar'dan hakikaten hayırlı, doğru, düzgün bir söylem ya da icraat beklemek zaten eşyanın tabiatına ters. Yaptıklarının hepsi zaten onun yapması, söylemesi gereken şeyler. O yüzden hani eleştiriyoruz ama kızmıyoruz. Şimdi şu bahsini ettiğimiz TikTok şeyhi medyada ona güzel bir isim koydu. Eleştireceğimiz ama kızmayacağımız cinsten birisi değil. Çünkü bu koynumuzdaki engerek. İki ihtimal var. Hangisi olduğunu yeterli bilgiye sahip olmadığım için bilmiyorum ama üçüncüsü olmadığını biliyorum. Bu ihtimallerden biri bu son 10 yıllarda yani az sayıda da diyemeyeceğimiz miktarda zuhur etmiş olan İslam'ı kullanan bir nefis ve şeytan kölesi. Net. Bu gibilere tasavvufta müteşeyyih denir. Şeyh taslağı yani. Hakiki şeyhlikle böyle tiplerin özel tayyare, arkasında Rolls Royce, selfie falan. Yani parantez açayım. Benim midem bulandı. Aklıma her geldiğinde şu dakikada da midem bulanıyor arkadaşlar. Ciddiye alınabilecek bir tarafı yok. Yani bu eğer bir ajan provokatör değil ise şeytanın ve nefsin kölesi olmuş olan bir sapık. Veyahut da şimdi tam da şu içinde bulunduğumuz siyasi döneme uygun olarak görevlendirilmiş, ortaya salınmış olan bir ajan provokatör.
Bunun hak ettiği bu dünyada görmesi gereken muameleyle ilgili gerek benim hissiyatım gerekse bu konuda şeriatın hükümleri ne olduğunu burada dile getiremeyeceğim. Çünkü gene kanuni sınırları zorlamış oluruz. Ancak bu söylediğim iki teorik ihtimalden hangisi olursa olsun bu gibilerin cezasını verip önünü kesmek Müslümanların işidir. Ceza vermek, ön kesmek derken yanlış anlaşılmasın. Rezili kahraman yapmayalım. Yani bunu asalım, vuralım, kıralım, öldürelim, bir şekilde şiddet uygulayalım. Hayır. Yaşı yetenler hatırlarlar. Gençler de bence bu konuyu incelesinler, önemli. 1990'lı yılların ortaları gibiydi. Bir Güner Ümit vakası yaşandı bu ülkede arkadaşlar. Güner Ümit o zaman özel büyük televizyon kanallarından birinde herhalde her gece yayınlanan ve sürekli böyle reyting rekorları kıran bir yarışma programının sunucusuydu. Orada böyle mayo falan giydirilmiş yarı çıplak kızlar da vardı. İşte onlarla yani piyango çeker gibi bir şeyler çekiyorlar falan filan. Canlı yayınlanıyor. Orada Alevilere yönelik son derece yanlış, yalan, kötü bir laf etti. Bu ağzından kaçtı esas. Yani bu önceden tasarlanmış, planlanmış bir şey de değildi. Anlık bir hadiseydi. Söylediği laf kesinlikle bir iftiraydı, yalandı, savunulabilir, olumlu hiçbir tarafı da yoktu. Aleviliğin ensesti kabul ettiğini, bütün Alevilerin ensest olduğunu içeren bir laf kaçırdı ağzından. Bu yalandır, iftiradır. Yani bugün itibarıyla baktığınız vakit Türkiye'deki Alevi kitlesinde Aleviliğin bir parçası olacak şekilde, o kültürün bir parçası olacak şekilde bu anlamda bir sapıklık söz konusu mudur? Hayır, benim de şahsen tanıdığım bir sürü sevdiğim, samimi görüştüğüm Alevi arkadaşlarım vardır. Bu dört dörtlük iftira. Onun adını koyalım. Bir, iki. Ama bunu bütün Aleviler de kabul ederler. Yani bu önceden ben çıkayım da bu gece programda Alevilerle ilgili böyle çirkin bir laf edeyim kurgusuyla taammüden yapılmış bir şey değildi. 2, 3. O gündür bugündür Güner Ümit yok. Yani fiziki olarak hayatını devam ettiriyordur, vardır. Ne şöhret kaldı, ne televizyon kaldı, ne kanal kaldı, ne program kaldı. Sosyal hayattan silindi. İyi de oldu. Ve bu yapılırken ona haklı olarak o tepkiyi gösteren, dünyayı haram zıkkım eden Alevi kitle Şiddet kullanarak, gayrimeşruya kayarak bunu yapmadı. Yani mesela takip eden günlerde o televizyon kanalının binası İkitelli'de binlerce insan tarafından kuşatıldı. Haber oldu, bütün Türkiye ayağa kalktı. Hemen programa son verdi kanal gibi. Yani meşhur yaygın tabiriyle demokratik meşru tepkilerini gösterdiler ama öldürmekten de beter ettiler. İşte örnek. Şimdi şu herif bu tavrıyla İslam'ı, bütün Müslümanları, bütün tasavvufu, bütün şeyhleri en çirkin, en adi bir şekilde töhmet altında bırakıyor mu? Evet. Acı olan şu, kimin gıkı çıkıyor? Yani burada birinci derecede ben tarikat mensuplarına, hakiki şeyhlere söylüyorum. Çünkü şu herifin şu tavrı karşı mahallede zaten plan odur. Büyük ihtimal. İşte gördüğünüz gibi bak bütün şeyhler böyle propagandasına malzeme teşkil ediyor. Ortadaki büyük cahil bilmeyen bir ona bir buna bakan kitleyi tasavvuf düşmanı, İslam düşmanı yapmak için. Bunun karşılığında öyleyse doğal olarak gerçek şeyhin, tarikat mensuplarının ve bütün Müslümanların, onlarla da sınırlı değil. Buna şu yapmış olduğu, ister serserilik deyin, ister ajan provokatörlük deyin, sonuç değişmiyor. Bu çirkinliği yaptığına yapacağına Alevilerin bir zamanlar yaptığı gibi o hukuki meşru hudutlar içerisinde tepki gösterip böyle bir şeyi yaptığını onu bin kere pişman etmemiz gerekmiyor mu? Evet. Bunu yapabilecek başta sayı olmak üzere maddi toplumsal güce sahip miyiz? Çok fazlasıyla evet. Ama arkadaşlar işin korkutucu tarafı şu. Daha bir yığın örneğini benzer şekilde yaşadığımız üzere Müslümanların üzerine ölü toprağı serpilmiş durumda Türkiye'de. Öyle olunca da sokak bunlara kalıyor. Faturası bize çıkacak. Çıkıyor.